Etmeyenler, kabul etmeyenler.
Eski toprakları cetvelle bölüştürüp kendi diktatörlerini oradaki paşalarını yerleştirip oradaki işgalini açmadılar mı? Filistin'de, Gazze'de devam eden büyük bir dram var. Aslında bu yeni bir hadise değil, yüz yılı aşkındır devam eden bir katliam, bir soykırım sürecinin yedi Ekim'de başlayan yeni bir evresidir bu son iki ayda yaşananlar. Kuşkusuz kongreler siyasi partiler için coşkulu programlardır. Fakat böyle bir ortamda çok da doğrusu halimiz hal değil. Bedenen buradayız ama ruhen, kalben Filistin'deyiz, Kudüs'teyiz, Aksa'dayız, Gazze'deyiz. on sekiz bin Filistinli kardeşimiz katledildi. Bunların neredeyse yarısı çocuk.